Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün Hello Neighbor 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz de bu tarzda oyunları seviyorsanız ve bir sonraki bölümün hızlıca gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz bu tarzda oyunları da yorumlara bekliyorum. Evet, en son şeyde kaldık. Son bir kilit açmamız gerekiyordu. Ben yazdığınız yorumların hepsini okudum. Teşekkür ederim. Bana herkes yol göstermeye çalışmış. Makasımızı alıyoruz. Şimdi fotoğraflardan bir tanesinin nerede olduğunu yazmışsınız. Hemen onu... Aa! Sen ama neredeydin ki ya? <laughs> Oradan çıkmanı hiç beklemiyordum. Bu adam zaten hep beklemedik yerlerden çıkmaya bayılıyor. Ben şimdi gideyim mutfağa alarm kurayım. Mutfağa alarmı kurdum. Şuradan gelme ama bak. Hani neredesin? Ya abi, o taraftan gelmeyecektin ya. <laughs> Ya ne uyuz bir insansın sen. Vallahi çıldırttın beni ya. Kur şunu. Şuradan çıkarım. Sen git oraya bak hadi. Bu kata geldiğime göre şurada ağırlık varmış. Yorumlarda gördüm onu. Şuradan hemen kes. Al ağırlığını. Şimdi bir de makası al tekrar eline. Koş. Dur. Şunu koy. Tamam. Dur. Gir içeri. Ben o gelene kadar hemen şunu kes. Burada da resmin diğer parçası var. Fotoğrafın. Bir tehlike bir geçsin. Amca neredesin amca? Amcanın hiç gideceği yok buralardan. <clears throat> Tamam, şimdi gidiyorum hemen. Alt katta. Alt katta tekrar alarm kuruyorum. Buradan kurdum. Aa, kaçtım, kaçarım, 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 kaçarım. Böyle kenara. Aa! Aa! <laughs> Kaç! Kaç! Hah. Abi ne beklemedik yerlerden çıkıyorsun. Vallahi bak vuracağım şimdi ya. Şöyle ikili gözlerine şey yapacağım şimdi ya. Aa! Çıldırtma beni. Gelme gelme. Gelme. <laughs> Allah'tan yandan dönüp gelemedi ya. Onu düşünemedi. Onu düşünseydi yakalanacak. Ha vallahi giriyorum. Ay ay ben bu camı kırmamış mıydım? Ay ben bu camı kırmamış mıyım? Al sana bombe. Ya ne oldu? İçeri girer. Levyemi alamam. Hah, içeri girip levyemi alamadım. Şuradan. Hani resim nerede? Son resim nerede son? Dur, son resmi yorumlarda okumadım mı? Ha, dolapta ya. Dolaptan ağırlığı almadık ki. Ağırlığı koyduk da dolabın içinden bir şey almadık. Doğru. Böyle çaktırmadan çıksak. Zort diye karşıma çıkar şimdi bu. Tamam. Orada. Burada mı bu? Tamam, orada tak. <laughs> <laughs> Kalp krizi geçiriyordum az daha. Ya nereden çıktın sen? Hiç orada yoktu ya o adam. Gördünüz değil mi? Hiç olmadığı yerlerden çıkıyor. Şuradan hemen git. Şuradan ağırlığı al. Ay tamam, şeyi fotoğrafı al. Şuradan git. Şunun içine koy. Tamam. Şuradan açılacağını da söylediler. Elektar da geldi. Hadi bakayım. Gel karşıma çık. Burada bir yerdesin biliyorum. Biliyorum biliyorum buradasın biliyorum. Biliyorum buralarda bir yerlerdesin. Ben açayım şunu. Heh. Hadi bakayım. Oh be, aşağıdayız ya. Çıldırttı beni be. Şimdi buradan sonrasını bilmiyoruz. Saat 12:24. Bakayım saat kaç? 16:59. Yok, yanlış bir saat. Şöyle interaktif bir şeyler var mı? Etkileşime bir şeylerle girebiliyor muyum? Basmalı. Aha şu ne? Aha. Closing the museum. Museum kapatıldı. Anahtarlar çalındı. Tamam, buranın anahtarı mı? Aha, anahtar geldi. Dava kapandı. Oo. Kim getirdi ya bu anahtarı buraya? Tamam, kutularda bir şey var mı? Yok. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Tamam, ben giderim. Çıkalım. Aç kapıyı. Neredeyim? O uçak geliyor. Uçak. Aha, uçak göbeğime çarptı. Ne bu? Çocuk. Help me. Bana yardım et. Kim bu? Ha, kesin o kaçırılan çocuk. Dur dur. Neredesin? Seni bulacağım. Burada da var. Burada da var. Başka nerede uçak var? Şurada var. Şurada var. Ben şu an uçakları takip ediyorum. Çünkü bakıyorum şuralarda yok mesela. Şuralarda uçaklar var. Ama şu an her yerde uçaklar var. Şöyle baksanıza, buralar bayağı uçak. Şöyle bir gidelim. Müze, o kırmızılı bir bina vardı. Herhalde o müze olması lazım. Şurada aydınlatılmış yol, kesin buradan geçmemi istiyor. Aynen uçak var. Tamam. Aynen şu kırmızısı müze ya. Biliyorum burayı. Tamam. Geldik buraya hacım. Tamam. Son uçak da burada. Güzel. Girelim o zaman. Hazır mısınız? Hazırsan like'la. Şu an giriyorum. Aha da girdim. Kepçeyi, küreği bir alayım. Kesin arkamdan bir şey çıkacak. Kesin arkamdan bir şey çıkacak. Ay tansiyonum düşüyor. Ay tansiyonum gitti. Aha bayıldım. Ne oldu ya? Nerede uyandım ben? Arkadaş saati buraya takmaktan bir vazgeçemedi bir türlü ya. Al işte, ışık da çalışmıyor. Aha koşan da biri var. Elimde el feneri var. Gideyim kafasına şöyle vurayım şundan. Şu el feneriyle kafasına vurayım şunun. Gel. Gelsin şöyle vurayım. Aa halıda M yazıyor, gördünüz mü? <laughs> Nerede el fenerin, nerede? Bul hadi. Aha bu alttan çıktım. Ha rüya. Tamam. Rüyamış. Rüyamış gençler, sakin olun, rüyaymış. Korkmaya gerek yok. Müze eve mi? Şu müzeye mi gitsem? Tekrar müzeye mi gideyim? Tekrar geldim. Aha kapı kapanmış. Kapı kapanmış. Nasıl gireceğiz şimdi biz buraya? Tabi açarak girilmiyor. Yandan sağdan soldan mı gireceğiz? Levyem var, makasım var. Tamam. Şu kutu ne kutusu? Çöp kutu mu? Bir şeyler aldım elime ama tam ne olduğunu da anlamadım yani. Atayım mı şöyle? Atayım.
Ha, patladı. Şuradan girilecek muhtemelen ya. Burası bir farklı renkli geldi bana. Bunları kıramıyoruz. Hiçbir şekilde kırılmıyor bunlar. Penceresi olmayan ne var ki ya? Ya şuralara falan çıkacağım galiba da acaba nasıl çıkacağım? Yarım saattir etrafında dönüyorum. Ben bunun içerisine girmeyi bulamadım ha. Girilecek gibi değil çünkü burası. Yani hiçbir giriş yok. Demek ki bizim burada bir işimiz yok ya. Biz başka yerlere gitmemiz lazım. Bir o şey uyandığım eve bir tekrar döneceğim. Orada kesin bir şey vardı, ben onu kaçırdım. Çöpleri aldık. Ha, elimizde çöp var. At şu çöpleri de doğaya. Doğaya atmaktan da hiç hoşlanmam ama attım gitti. Heh, şurası değil mi ya benim ev işte? VCN 4 var, burasıydı galiba. Aynada nasıl bir tipim var? Şurada kameram var. Tamam, çok da silik bir tipim var ya benim. Çok dayak atılmalık bir tipim var yani. Aa, bu şey, bu polis. Beni kovalayan polis. Beni kovalayan polis burada mı? Aa, beni kovalayan polis burada. Ama bu adam mavili evdeydi. Kesin bir çakallık var ya. Bak bak, orada ona bir şey veriyor, o onu cebine atıyor. O ona galiba rüşvet veriyor ya. Polis vatandaşa rüşvet veriyor. Şöyle bir yerin orada. Şöyle bir şeyler var binanın önünde. Bakın bir daha izliyorum. Öyle etrafına baktı. Aha, verdi aldı, gördünüz mü? Bu adam normalde mavili binanın önünde olması lazımdı. Orayı koruyor olması lazımdı. Şimdi buraya geçmiş. O zaman biz de buraya gidelim. Böyle dışında yazı olan bir bina. Tamam, şimdi onu bulmamız lazım. Normalde şuradaydı işte dediğim gibi. Buradan çıkmış bu adam. Bakalım nerede bulacağız o binayı. Aha, buldum buldum. Bina bu, bina bu. Aha ya. Abi bu bina zaten müzenin yanında. Ben şuradan geçtim gittim evime. Her şey meğerse gözümün önündeymiş de. Ben demek ki bakmayı bilmiyorum. Şimdi nerede bu polis? Polis buna rüşvet verdi. Oradan bir şeyler oldu. Ay, kapı takıldı. Kolay gelsin, iyi günler. Kuru Hasan mı yapıyorsunuz? Ben kuru Hasan sevmiyorum çünkü bana kuru geliyor. <laughs> Merhaba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok ki orada. Hacım neyi yoğuruyorsun? Allah Allah. Dur bakalım. Etrafı bir keşfetmeye çalışalım. Ne oluyor be? Aa, bak sen, rolleri değişmişler. Şimdi de şey kovalayan ekip bu. Gördünüz mü bak nasıl kasaya yanaştım diye nasıl kudurdu. Bak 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 bak. Bak. Aha geliyor. Bu şuralara bakıyordum. Hayda ne var orada? Sadece kafamı çeviriyorum oraya. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Orada bir şey var. Onu ben alayım kaçayım. Al, kaçamıyorum. Al kaç, al kaç. Aha burada bir şey var. Bunun tuşları eksik. Şu tuşlar yok. Ha tamam, ben bu tuşları koyacağım yerine. Anlaşıldı, tamam. Tuş bula. <laughs> Ne bağırma be. Allah Allah. Adama bak ya. Aman kadına bak be. Bağırma. Tuş arıyorum. Tuş. Gel ben senin kafanı bir kırayım da gör. Dur.
Abla levye kaldı ya. Abla levye kaldı ya. Bari levyeyi alsaydım ya. Aç kapıyı. Şuraya saklanabiliyor muyum? Saklandım galiba. Ha yok. <laughs> Yumruk attı bana ya. Ya abla ne kadar güçlüsün. Beni havaya kaldırdı, gördünüz mü? Bak sinirlendirme beni. Tamam, demek ki oradan da giremem. Başka bir çıkış lazım. Şuradan deneyelim. Ben nereye gidiyor? Tamam. Kesinlikle çıkış buradan olacak. Boya var, şey var. Attım. Ay levyem gel. Ama ne tatlı köpeğin varmış senin de. Ama kendin hiç tatlı değilsin abla. Delirttin beni. Aha şunda kesmelik bir şey var. Yama var şunda. Yama olunca kesiyorduk. Şuna anahtar lazım. Tamam. Buralarda anahtara benzer bir şey yok. Ay abla nereden geldin abla? Abla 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 abla. Ay, nereden geldin? Anahtar arıyorum. Şu tamam, makas bende vardı zaten. Çekmeceler açılmıyor. Şuralarda bir şey yok. Aha yama. Aha. Ne buldum ben? Bu ne? Hançer mi buldum? Ne oldum ya? Bunu ne yapacağım? Birine mi fırlatacağım acaba? Birazdan gelir. <laughs> Yeme beni ya. Bak sonra <sighs> falan yapıp elini suratıma basıyor ya. Al işte aldıklarım da gitti. Beni yiyecek bu kadın ya belli ki. Geldi mi, geliyor mu? Gelecek mi? Gelmeyecek mi? Aha geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Gir içeri. Tamam bekleyelim. Abla gitti herhalde. Yani inşallah gitmiştir. Burada bir şey yok, bir şey yok. Aha, şurada etkileşime girilen bir şey var. Tamam. Bunun da parçası eksik. Ama nereden geldim oğlum? Şimdi bu şeyi sokacağım, bu çatalı. Aman ne çatalı ya. Makasla keseceğim şimdi seni ya. Gelme artık. Başka bir giriş yok mu ya buranın? Ha var. <laughs> Ha var, giriş var. Tamam. Aa kedi var orada. Ne bu? Bir. Bu şey yazar kasanın tuşuyla oynuyor. Versene şunu hacım. Versene şunu hacım. Gel pis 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 pis. Versene şunu pisi pisi. Sen kaşındın. Kaşındın şimdi bak levyeyi fırlatacağım kafana. Şimdi bunu bizim buradan almamız lazım. Fıftus. Şurada anahtar lazım. İçeride balık var galiba. Ha, bunu acaba kediye verip kediden şeyi mi alacağız? Bir numarayı mı alacağız? Öyle bir şey mi? Ha, aha, yo. Ne oldu hacım? Ha? Ne? Baka kaldın. Al bir de levye atayım sana. Al. Al bakalım, baka kaldın. <laughs> Baka kaldın yahu. Şunu açacağız, şunu alacağız. Aha şurada da. Aa dur. Vana söktüm şuradan, vana. Şu kırmızılı yukarıda bir şey vardı. Onun vanası vardı işte. Orada bir vana olması lazım. Neredeydi o kırmızı? Ha şurada. Aynen bu bunun. Aç bakayım. Neyi açıyor ya bu?
Abla bak. Sinirlendiriyorsun beni ya. Gerçekten sinirleniyorum artık ya. Açınca neye yaradı onu da çok anlamadım ama açtık. Şöyle bakacağım, bağlantısı şuraya gitti. Şuradan şuraya gidiyor. Şöyle geliyor. Şöyle gidiyor. Ne ki bu? Bu neye yarıyor ya? Ben bunun neye yaradığını anlamadım. Şunu açtım mı? Şurada bir şeyleri açmıştır inşallah. Açtı mı? Hiçbir şey de açmamış. Mamayı nasıl alacağız? Herhalde üst kattan falan bir şeyler koparacağız şimdi. Hadi abla sen oradan takıl bakayım. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne güzel kaçtım öyle ya. Dünyanın en iyi kaçışını yaptım. Şu çekmeceler açılmıyor. Şunlar açılmıyor. Şu kitabın anahtarı var. Ya arkadaşım bir gelmez misin ya? Şu duvardaki şeyle mi açılıyor acaba kitap? Bir saniye onu bir kontrol edelim. Oh yeah. <laughs> Sakin giriyorum. Ay yok, saplandı kaldı. Bu değil. Bu da değil. Yukarıda bir şey mi? Değil, değil. Şunun tabloların arkasında bir şey olabilir mi? Hayda. Burada hiçbir şey yok ki ya. Makas bende vardı zaten. Ablam gelirse buradan çıkarım. Ay, keşke aşağı atlamasaymışım. Görmüyormuş ki. Şuralarda bir şey var mı? Bari gitmişken şuralara bakayım. Aha bir şey var. Buz kalıbı gibi bir şey aldım, dur. Şunu da aldım, dur. Kediyi de çalarım. Dur bir şeyler çaldım, dur. Ne aldığımı ben de anlamadım. Ne aldım? Buz kalıbı aldım. Çaydanlık aldım ya. <laughs> Ya buz kalıbıyla çaydanlığı niye çaldım ben? Şöyle sessiz sedasız bir daha girsem. <laughs> Burada ne var? Sinirlendirme beni kadın. Dur durduğun yerde. Ha, anladım, dur. Burada anahtar var. Çaydanlık var. Şunu bir bırak şuraya. Şurada içinde sıcak bir şey gibi bir şey olan bir çaydanlık vardı. Al bunu. Bu mu? Ne oldu ya? Dur gitme dur. Bu yangın söndürücü mü acaba? Galiba yangın söndürücü ya. Ha, şu yukarıda bir şey ısıtıyor gibi. Bunu biz bir yanımıza alalım. Bir de onu almayalım. Kesin bunu eritecek bir şey var. Ama nerede? Ha, şura olabilir. Dur dur buldum dur. Gel gel buradayım gel. Görmüyor musun beni? Ha, beni görmüyor musun? Beni görmüyor galiba şu an. Tüh kaçtı ya. Tüh ya. Isıttığına göre burada bir şey var.
Aynen. Koydum. Vallahi koydum ha. Isıttım. Ha şimdi onu alamıyorum. Tamam onu da anladım. Tamam oradasın. Alsana alsana alsana. Alsana al. Alsana. Alsana acım. Ya niye almadın? Hayda bitti mi ya bu? Gidip biraz daha mı sıksam, ne yapsam? Ne güzel alacaktın işte onu ya. Söndürmüştüm ben ne güzel onu. Git bacım git. Aha aldım. Haha. Vay. Aldım tamam. Şu an kendimi aşırı zeki hissediyorum ya. <laughs> Oyun çok zormuş da ben çok iyi bir bulmaca çözmüşüm gibi hissediyorum şu an. Tamam kitabı açtık. Neye yaradı? 6 çıktı. 6. Tamam gideyim takayım bari. Başka bir şey yok mu abi? Bunun için mi uğraştık yani sabahtan beri? Bu muydu yani? Başka gerçekten hiçbir şey yok mu? 1 lazım, 5 lazım, 7 lazım. Buralarda olamaz. Ha 1 zaten kedinin kucağında, tamam. Şu bulduğum hançerimsi şey neye yarayacak? Onu tam anlamış değilim. Ama kesin buralarda da bir şeyler vardır. Sayımaya bir şey var mı? Kapı açık kalsın da. Lan bu ne ya? Ay makasım gitti. Ha, neyse bir makasım daha var. Ha şunda bir şey. Ha tamam. Dur sayıyı buldum. 5 var burada. Al. Al 5'ini. 5'i <laughs> de bulduk. Vallahi şansa bulduk. Makası düşürmesem onu bulamayacaktık ya. Su içerken yakalandım abla. Su içiyordum ya. Allah Allah ne pis bir insansın. Su içiyordum. Bir şey diyeceğim. Ablanın arkasında anahtar var. Aha şurada şurada. Dur dur. Ver şunu ver şunu. Hadi bye. Ya var ya yemin ediyorum. Bala oynuyorum ya şu oyunu. Öylesine bir ablayı merak edip ya bu nereye gidiyor ne yapıyor diye bakmasam gerçekten ben o anahtarın orada olduğunu görmem yani. Aha açtık. Aha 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 balık. Aha al. Al şunu. Al şunu ver onu. Ver o anahtar elektrik onu ver onu. Hadi bye. Tamam bunu da aldık. Biri de aldık. Tak biri de 5 lazım 7 lazım. 5 lazım 7 lazım. Şu ana kadar kullanmadığımız şey kaldı bir tek galiba. Şu duvardaki hançerimsi şey. Onu daha hiçbir şeye kullanmadık. O hançer gibi şeyi kullanmamız lazım. Abla sen burada mıydın ya? Tamam sakin ol. Kızma ya. O kadar sinir vallahi iyi değil bak, manyak olursun. Kapı açık dursun, abla gelirse atlarız. E biz bunu alıp takmadık mı ya? Ben bu 5'i takmadım mı daha demin? Allah Allah. 5'i de takarsam.
Bir tek 7 kaldı. Abi dur o zaman, elimdeki bu hançerimsi şeyle de bir şey yapacağız. Ben 5'i takmamışım ya, iyi mi? Şu hançerimsi şeyle buralarda bir işim var ama ne işim olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Aha da bu. Bu ne ninja yıldızına benziyor. Ben bunu ne yapacağım ya? Abla ha yine mi geliyorum? Bak gelme artık. Allah atacağım kendimi şimdi aşağıya. Buralarda bir şey mi var? Buralarda bir... Aha aha aha! O parça bunun. Şey bir insanım ya. Abi o hançere benzettiğim şey saatin ucu aslında. Buradan görüyor musun beni? Aha yok, göremiyor. Vallahi az daha boş yere aşağı atlayacaktım ya. <laughs> Hayt. Hayt. Saati. Saat. Ha, saati ayarlayacak mıyım? 10.35. Saat 10.35 dur. 9 10 9 10. Ha 10.35 oldu işte. 10.30 yok dur. 10.40 olmuş pardon. 10.30 10.35. Aha da 7'yi de aldım. Hadi bakalım bye bye. Hadi bakalım bye. 7'yi de kaptım. Bak işte ya. Hiç buraya gelmezsin gelmezsin. Buraya geleceğin tuttu değil mi? Hiç gelmez yani şuralara. Ama ben bunu nasıl yukarı çekeceğimizi biliyorum. Yukarıdaki vanayı çevireceğim. O vanayla oynayınca zaten o işkillenip geliyordu hemen. Şu banyonun içindeki vanayla oynamamız lazım. Tamam gel. Ha bu da bunun içinmiş. Şimdi anladım, tamam. Aynen. Oo gitmemiş. Bak sen. Bak sen gitmemiş bak. Vallahi şimdi bak atacağım şunu levyeyi kafana. Aha kırıldı. <laughs> Kaç kırıldı. <laughs> Kaç kaç. Ben kırılmasını hiç beklemiyordum. Ay dur ne oldu ya orada? Ne? Sen beni görmüyor musun? Git bir de oradan bak. Tamam. Ay ay ay. 7'yi de taktık. Şimdi sırayla hepsine basacağız mı? Ne yapacağız? Şifre kaç? Şifreyi ver, şifreyi ver, şifreyi. Puantiyelerini mi sayayım? Şifreyi ver. Şu olabilir mi ya acaba? Şifre 1576. Ama nasıl gireceğiz ki biz bu şifreyi? 5 6. Aha vallahi şifre 1576. Yemin ediyorum şifre 1576. Ne kamil insansın. Şifrenin yazdığı şey oraya mı koyulur ya? <laughs> Ay kendimi çok şanslı hissediyorum. Ha hayt çekil bakalım. Aha aldım ben. Oo bu nasıl bir anahtarmış böyle ya? Ay maşallah. Nereye açacağız ki biz bununla? Bununla müzeyi mi açacağız acaba? Bir saniye, öyle bir şey mi var? Burada çünkü kilitli ben bir şey hatırlamıyorum. Bence bununla müzeyi açacağız. Kesin burayı açıyor. Kesin. Nerede o anahtar? Çok şekilli bir anahtar abi ya bu. Aha geldim geldim. Şu bunu açacak değil mi? Aynen bu bunu açacak. Şöyle bir... Aha şurada bir şey gördüm.
Aha. Aha! Çocuk şeyi seni, kaçırıcısı, çocuk hırsızı seni. Seni buldum seni. Dur. Bir etrafa bakalım da. Easter egg gibi bir şey varsa alırız. Wayborn Crops. Tamam şu. Aa, bak mesela bir şeyleri çözdük. Buraya, burada evler olması lazım. Buraya ev maketleri gelecek. Tamam. Aha mesela şunun gibi. Şunun gibi. <laughs> Bu kadar basit miydi ya? Şu açılacak. Şu açılıyor. Hani buranın buradan girişi yoktu ya. Ben o kadar var ya bıçakladım buraları. Her şeyi levyeledim, hiç açamadım. Tamam, ev arayacağız şimdi. <clears throat> Başka da yok herhalde. Tamam açtım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Çocuk hırsızı. Aha çocuk hırsızı karşımda. Nereye kadar kovalıyorsun onu bir göreyim de. Ha, burada görmüyor mu beni? <laughs> Bye bye. Etrafı bir kestim. Camlı şeyler var. Şurada örümcek ağı mı var? Bu ne bu? Örümcek ağı mı? Ha vallahi örümcek ağı. Aa da evi çaldım. Evi çaldım. Hacı bir şey yapmadım ya. Evi çaldım. Ne var? Allah Allah. Canımı mı alacağım? Şu evde şunun. Tamam. Mavi ev kaldı. Mavi ev. Aha gördüm. Mavi ev de şurada. Tamam. Ha, gel gel. Gel gel, panayır var. Nasıl gördün sen beni ya oradan? <laughs> Hayret, sen beni görmezdin. Neyse gel bakayım bir. Ben şöyle atsam şunu. Aha başka şeyleri kırdık. Başka şeyleri kırdı kaç. <laughs> Mantığı anladık. Gir, kır, kaç. Gir, kır, kaç. Kır, kır, kaç. Kır, kır, kaç. Hoppala. Aa, onu kırdık. Tamam, levyem orada bir yerde. Tamam. Oh hayt. Hoppala, aldım kaçarım. Tamam, bu kadar basit ya. <laughs> Bu kadar basit ya. Tamam. Bu ne verecek şimdi bana? Hah. Tamam, bir şeyin anahtarını verdi. Cepte levye yok. Makas var, anahtar var. Nerede bu? Oturuyor mu hala? Tamam. Şu kırdıklarımızı alabiliyor muyuz? Şöyle gidelim. Aa, yerde cam kırıkları varmış ya. Abi cam kırıklarını hiç hesaba katmadım ben. Hep de bakıyorsun ha. Vallahi hep de bakıyorsun ha. Ay. Ay dur, bir yerlere kaçtım dur. Nereye kaçtım? O korkuyla ne yaptığım konusunda en ufak fikrim yok. Levye mi lazım? Levye lazım dur. Benim levye kaldı ya orada. Hah. Alayım şuradan levyemi. Aa, altta bir yer var. Bu ne ya? Oo, ilginç. Nerede bu? Burada mı? Şuraya levye lazım. Tamam, aç. Kapat. Sakin ol. Buna bir şey lazım. Ay! <laughs> Niye öyle oldu ya? Hiç ayak sesini de duymadık ki. Şu üst katlarda ne var ya? Merak ettim, bir koşacağım. Sırf merak yani. Zaten yakalanacağımı biliyorum da.
Allah Allah. Çok da bir şey yok gibi ama çok bir şeyler var gibi ya. Hani bir sürü şey var da ne olduğunu anlamadım. Hoppala atladım. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın? Şu ne? Makası da al. Aha levye gitti dur. Levye gitti levye levye. Levye gitti levye. Levye kaldı. Levye kaldı orada ya. Ne yaparsan yap. Ya arkadaş levyeyi niye alamadık ya? Hiç alamadık levyeyi de ya. <laughs> Çıldırttın beni. Sinirleniyorum ama bak. Bak neighbor. Bak neighbor. Neighbor sinirleniyorum bak neighbor. Hı. Tamam. Kapat. Neighbor. Kendine gel neighbor. Şimdi geldi herhalde. Şimdi gelir. Aha. Ne buldum? Bu ne ya? Arabayla alakalı bir şey mi bu? Bunu arabanın neresine takacağız? Şuna mı? Şuna işte. Şu sanki bunun parçası gibi. Vallahi bu bunun parçası gibi duruyor. Abi yemin ediyorum bu bunun parçası ama ya. Dur taktım mı? Ha dur onu ben bir yere taktım. Ama nereye taktığımı anlamadım. Ne yapacağım şimdi? Oturacağım. El frenini çekeceğim. Arabayı kim kullanacak? Ben mi kullanacağım arabayı? Çalıştır. Biz bu arabanın ön koltuğunu mu bulacağız acaba? Ön koltuk yok çünkü bu arabada. Kesin tamam ön koltuk bulacağız ya, ben anladım. Açılıyor mu? Açılmıyor. Açılıyor mu? Aha. Tamam. Açıldı. Açıldı. Şöyle mi çıkacağım şimdi? Evin dışına çıktık ya. Koltuk gibi bir şey var mı? Koltuk vari. Neighbor. Geliyorum oraya neighbor. Buna bir şey lazım. Ha, buna İngiliz anahtarı lazım. Aha kesik baş. Yemin ediyorum kesik domuz başı buldum ya. Ay kesik baş çıktı. Neighbor. Neighbor aman. Aha çıkış buldum. Vallahi çıkış buldum. Şansa yine çıkış buldum ya. Ben bu anahtarı kullanmamışım ama. Ben bu anahtarı neye basacağım? Şuna mı? Ha, tamam ya, anahtarı basmamışız ki. Tövbe estağfurullah. Şunu bir açalım dur. Aç bakayım. Ne bu? Mavi bir şey. Neighbor buralarda. Tamam. Mavi lambanın biri burada var. Biri de burada olacak o zaman. Tamam. Tövbe estağfurullah, bu ne ya? Niye olmadı ya? Ha domuz kafasını da buraya mı koy? Aman ay. Ay ay ay. Domuz kafasını oraya mı koyacağım acaba? Alın domuz kafasını. Bana karşılığında bir şey verin hadi.
Olmadı. Abi şu kapıyı da açacağım. Ondan sonra devamını bir sonraki bölüme bırakacağım. Siz de bilenler yorumlarda beni yönlendirsin. Aç bakayım. Aha dur. Dışarı merdiven şeyine mi geldik? Şunu açamıyoruz herhalde. Hani merdivene çıkabileceğim bir şey var mı? Bura zaten abi. Burayı biliyorduk ki. Şurası evleri koyduğum yer. Saçma oldu burası. Bura hiçbir işe yarayan bir yer değil ki ya. Olmuyor neighbor, olmuyor. Kesin burada bir şey var çünkü. Hadi şunu da indireyim. Aha ya biliydim abi ya. Vallahi ben bir şeyleri eksik yaptığımı biliydim ya. Gelip böyle bir daha kontrol etme aklıma gelmese hiç şey yapamayacağım. Bulamayacağım hiçbir şeyi. Bu nereye çıkıyor? Bu buraya çıkan anahtar mı? Ha yok, buraya İngiliz anahtarı lazımdı. Buraya kadar da gelmezsin herhalde ya. Oradan geri dönersin değil mi? Eğer neighbor buraya gelirse video biter. İyi, gelmedi. <laughs> Video bir iki dakika daha uzayabilir. Ama ben neyin anahtarını buldum acaba? Bir de o var. Burada bir yerde, aha şurada kilitli oda var. Aç bakayım. Hayda, bu bunun kilidi değilmiş ki ya. Neyse o zaman video burada bitsin. Neighbor geliyor. Kaçarım şuradan. Dur. Şimdi başımıza bir şey gelmesin de. Hah tamam. Video burada bitsin. Siz de bildiklerinizi yorumlara yazın. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Dediğim gibi bildiklerinizi söyleyin. Neyi nerede bulacağımı falan. Bir sonraki bölümde daha rahat çıkabiliriz. Bir sonraki bölümünde hızlıca gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.